Değerli arkadaşlar, yeni bir dersimizde beraberiz. Bu dersimizde özellikle soru kurmakla alakalı bazı e, örnek cümleler üzerinde çalışmalar yapacağız. Unutmamamız gereken şu, e, soru sormak e, günlük dilin bir parçası. Ve iş hayatında, günlük konuşmalarda bizler sürekli soru sorarız ve bunun karşılığında cevaplar alırız. Bu dersimizde de özellikle bu soru kurma çalışmaları sizin bu soru kurmakla alakalı problemlerinizi gidermeye yönelik bir çalışma olacak. İsterseniz Fun Translation dersimize bu bağlamda başlayabiliriz. Şimdi bu sayfadaki sorularımızı biz oluştururken özellikle Simple Present Tense, yani geniş zaman üzerine e, sorularımızı soracağız. Nerede yaşıyorsun sorusu Türkçe olarak düşündüğümüzde yor ekinden dolayı esasında e, şimdiki zaman gibi dursa da şöyle bir durum var. Nerede yaşıyorsun sorusu geniş zamanlı bir sorudur. O yüzden İngilizce'de de bunu böyle algılamak gerekir. Şimdi biz soru sorarken öncelikle soru kelimesi varsa onunla başlarız soruya. Nerede? Where? Kim yaşıyor? Seni soruyor değil mi? Karşıyı soruyor. Yani you olacak bizim öznemiz. Buna bir de yardımcı fiil koymak gerekiyor. Where do you oluyor o zaman. Where do you live? Live fiilini koyduk. Şimdi live fiiliyle alakalı şunu söylemek gerekiyor. Ee, bu fiil bu, bu fiil live diye telaffuz ediliyor. Biz genellikle bunun telaffuzunu live diye duyuyoruz öğrencilerimizden. Bu bir problem. Çünkü siz eğer bunu live diye telaffuz ederseniz bunun anlamı hani televizyonlarda canlı yayın yazar ya köşelerde. Mesela İngilizce olarak yazıldığını düşünün o, o zaman orada live yazar. Demek ki bunun anlamı canlı. Yani telaffuza göre kelimenin anlamı değişiyor. Live dediğinizde canlı anlamına geliyor. Live dediğinizde yaşamak fiili oluyor. Bizim burada fiile ihtiyacımız var. O zaman telaffuzu live diye yapacağız. Cevap verelim. I live in Bursa. Yer ifadelerinde edat gerekiyor. Şehirler için özellikle in kullanılır. Yine bakın nasıl telaffuz ediyorum. I live. Değil mi? Bu şekilde. Nerede? Bursa'da yaşıyorum. Birinci cümlemizi bu şekilde tamamlamış olalım. Şimdi bir sonraki sorumuza geçiyoruz. O nerede yaşıyor? Burada onun için he koymuşuz. Ee, yine soru kelimesiyle başlıyoruz. Where. Yardımcı fiili koymak için özneme bakıyorum. Tekil bir özne. O zaman does. Where does he live? O nerede yaşıyor? Şimdi cevaplayalım. He lives in Bursa? Özne tekil olduğunda soru sorarken do ya da does, does'dan does'ı tercih ettim. Yine cevap verirken pozitif cümlede s takısı koymayı unutmuyorum fiile. Ee, soru, soru, soru cümlelerinde fiile hiçbir şey eklemiyorsunuz. E, gramer kuralı olarak simple present tense'te. Şöyle bir soru akla geliyor. Ya ben buraya yanlışlıkla s takısı eklesem ya da şuradaki s takısını koymasam ne olur? Aslında böyle çok büyük aman aman bir şey olmuyor. Fakat dile hakimiyet önemlidir. Yani bu kadar basit bir konuda hata yapmamak size özgüven kazandırır. Yani bilirsiniz ki siz bu konuya hakimsiniz. Konuşurken tereddütünüz olmaz. O yüzden bu gramer kuralı, kuralı basit bir kuraldır ve bence e, uygulanmalıdır. Ama dediğim gibi eğer sizin için çok problemse, yani ben bu s takısını unutuyorum, konuşmuyor, konuşmayayım diye düşünmeyin. E, konuşmanız gereken yerde s takısı olmadan da gayet e, işlerinizi sürdürebilirsiniz. Bir sonraki cümlemize bakalım. Onlar çalışıyor mu? Şimdi burada soru kelimesi yok. O zaman bu yes no'lu bir soru diye geçer. Yani bu sorunun cevabı evet hayırdır. O yüzden yes no'lu soru diyoruz bunlara. Onlar çalışıyor mu? Do they? Şimdi onlar olduğu için do'yu tercih ettik. Ee, ne diyeceğiz? Work. Çalışmak fiili. Kısa cevap, tam kısa cevap demiş. No, they don't. Kısa cevap tam cevap olduğunda bunu koyabilmek önemli. Şöyle düşünebilirsiniz. Ya biz bu soruya no desek ne olur? Gayet doğru oluyor. Bir yanlış olmuyor. Ama burada buradaki yardımcı fiili doğru koyabilmek, başka yardımcı fiil seçimlerini de doğru koyabilmenin önündeki e, engeli kaldırır. Yani buraya don't gelebilir, bazen doesn't gelir, bazen haven't gelir, bazen won't, bazen shouldn't, bazen can't, değil mi? Aren't, isn't. Sürekli bir yardımcı fiili kullanabilmek gerekiyor. E ben onu bilmeyeyim, bunu bilmeyeyim deyince bu sefer hakimiyet olmuyor dilde ve konuşurken tereddüt oluşuyor. Bu kadar basit kurallara hakim olmak gerekir. Eğitimlerimizde zaten bunları defalarca anlatıyoruz. E, hala eksiğiniz varsa tekrar tekrar dönüp videoları izleyebilirsiniz. E, o yüzden bence bazı temel şeylerde hata yapmamak e, önemli. Çünkü bu size özgüven kazandırıyor konuşma anlamında. Şimdi kalemimizin rengini değiştirelim burada, değişik olsun. Jack and Daniel çalışıyor mu? Burada da yine bir soru kelimesi yok. Yes, no'lu bir soru. O zaman önce bir özneyi yazalım.
Jack and Daniel. Kaç kişi? İki kişi. O zaman öznem çoğul, do kullanıyorum. Çalışmak fiili work. Zaten fiil olmasa am is are'dan bir şey tercih ediyorum, değil mi? Fiil olduğu için do does'dan birini tercih ediyorum. Evet diye tam kısa cevap. Yes, they do. Kısa cevapta artık bu ismi alıp buraya zamir olarak aktarmak gerekir. İki kişi olduğu için they diye aktardık. Yardımcı fiilimizi do diye pozitif yaptık. Çünkü e, yes diye cevaplıyoruz. Hangi dilleri konuşursun? Şimdi bu güzel bir soru. Normalde hangi kelimesi which. Hangi demek. Fakat biz burada şöyle bir tamlamayla başlayacağız. Hangi diller? What languages? Okay. Kim konuşuyor? Senin konuşup konuşmadığını soruyor. Do you speak? Şimdi bu, bu tür bir soruda bizim karşılaştığımız cevap genelde şöyle oluyor. Hangi dilleri konuşursun ifadesini kurmak için öğrencilerimiz şöyle derler. What do you speak languages diyorlar. Öyle değil. Biz sürekli eğitimlerimizde tamlama tamlama diye boşa söylemiyoruz. Bakın burada hangi diller yazıyor. Burası anlamsal bir bütünlük sağlıyor. Burayı bir kere bozmazsın. Yani language, languages ifadesini alıp cümlenin sonuna ya da başka bir yerine katmazsın. Burada soru kelimesi birlikte kullanmak gerekiyor. Bunu şöyle düşünün. What time is it diyorsunuz, değil mi saati sorarken? What time? Onu yazalım buraya. Burada anlamsal bir bütünlük var. Bunu bozmuyoruz, değil mi? Yani what'tan sonra time ismini kullanıyorsunuz. Burada da what'tan sonra languages ismini kullanıyorsunuz. Ya da how much money diyorsunuz. Money de bir noun'dur, isimdir. How much bir yere yazıp cümlenin sonuna money diye yazmıyorsunuz. Para diye yazmıyorsunuz. Aynı şey. O zaman buradaki anlamsal bütünlüğü bozmadan cümleye giriş yapılır. Sonra yardımcı fiile sıra gelir. Tamam. Yine burada şunu da söylemek gerekiyor. Biz niçin which kullanmadık? E, gramer kitapları bize şöyle diyor. Diyor ki which'i kullanabilmek için önde seçenek olsun. Misal üç tane dil olsun. Sen bunların hangisini konuşuyorsun diye sorarken which languages ifadesini kullan. Ama genel bir soru sorduğunda what'ı kullan hangi anlamında diyor. Biz Türkçe'de ne dilleri diye çok fazla kullanmıyoruz. Çok tercih edilen bir tamlama olmaz. Ama İngilizce'de what languages genel sorularda e, çok kullanılır. Yani what çok kullanılır. Ama seçenekler varsa which'i tercih etmek biraz daha makbuldür. Böyle bir fark söz konusu. Şimdi burada peki biz konuşma odaklı düşünürken ben which languages dersem yanlış olur mu konuşurken, genel bir şey söylerken? Olmuyor. Yanlış olmuyor. Yanlış diyemeyiz. Aklınız öyle geliyorsa, öyle rahat ediyorsanız öyle konuşun. Ama doğrusu nedir diye sorarsak ilk akla gelen doğru cevap what languages'dır.
Farsça ve İngilizce konuşurum. I speak Persian and English. Ben konuşurum. Bu kadar. Hangi sporları yapar? She için soracağız. Aynı mantık. What sports? Bu genel bir soru. Önümüzde iki tane spor seçeneği olsaydı which'i tercih ederdik öncelikle. Ama genel olduğu için what'ı tercih ettik. O yapar. Does she? Fiil de koyalım. Do. Bu ikincisi bizim esas fiilimiz. Aynı şuradaki speak'te olduğu gibi. She plays. S takısı koyuyoruz yine mümkünse. Ne oynuyor? Voleybol. Bu kadar. Evet, şimdi bir sonraki örneklerimize geçelim. Burada da kalemimizin rengini değiştirelim. Daha renkli olsun sayfamız. Sen bir arabaya sahip misin? Sahip olmak fiili have. Do you have a car? Okay. You'dan dolayı do you tercih ettim. Yes no'lu bir soru zaten. Soru kelimesi yok başta. O yüzden do does'la başladık. Fiil olduğu için fiil olduğu için do does'dan birini tercih ediyoruz. Özneye bakıyoruz. Do'yu tercih ettik. Fiil olmasaydı am is are'la sorardık geniş zamanla. Yes, I do. You diye sorulmuş. I diye cevap verdik. Babamız bir arabaya sahip mi? Şimdi öznemiz ne? Bizim babamız. Our father. Okay. Kaç kişi? Bir kişi. Does. Tekil ya özne. Fiille oynamıyoruz. Yani fiile s takısı gelmiyordu soruda. Have a car. Peki hayır diye cevap verelim. Özne olarak aktarıyorum buradaki sıfat tamlamasını. No, he doesn't. He öznesi oldu değil mi babam? Okey. Kısa cevap da bu kadar basit. Şimdi buradaki özneye bakalım. Soru sormakla ilgili aktivitelerimiz onlar. Benim ebeveynim. My parents. Şimdi parents deyince ne oluyor? Anne baba oluyor. Ama parent deyince ya anne ya baba oluyor. Duruma göre artık karşımızdaki nasıl algılarsa. Şimdi rezervasyon yapmak fiili books. Annem tekil bir özne ya. Fiile S takısı getirdim. Book rezervasyon yapmak demek. Ee, nerede yapıyor bunu? Ne, nerenin, neyin rezervasyonunu yapıyor? Hotel. Hotel yazıldığı gibi okunuyordu, söylemiştik. Nerede? Yurt dışında. Abroad. Ne zaman? Every summer.
Zaman ifadesi en sonda, bir önünde yer ifadesi var. Burada da book fiilinin nesnesi var. Bu kadar basit. Şimdi aşağıdaki örnekte benim ebe ebeveynlerim demiş. Yani anne baba iki kişi. O zaman özneyi burada S takısıyla ne yapıyorum? Çoğul yapıyorum. Çoğul yaptığım için fiile S takısı eklemiyorum bu sefer. Tam tersi. Hotel nerede? Yurt dışında. Yer ifadesi en, en sondaydı. Ondan da sonra ne var? Yani cümlenin en sonunda ne var? Bu sefer cümlenin en sonunda da zaman ifadesi mevcut. Evet, cümlelerimiz bu şekilde bu çalışmamızda. Umuyorum ki faydalı olmuştur. Soru sormak hayatın akışında, konuşmaların akışının temel bir parçasıdır. Soru sormakla alakalı problemimiz olmamalı. Soru sormanın grameriyle alakalı, dil bilgisiyle alakalı ünitelerimizde zaman zaman açıklamalar yaptık, aktiviteler yaptık. Onlara lütfen dikkat edelim. Reading analizlerimizde okuma parçalarının sorularına da bakarken bunlar üzerine konuştuk. O yüzden e, videoları izlerken not alıyorsanız burada zaten bir bilginiz vardır. Şimdi bu videomuzda da ne yaptık? Beraber direkt kendimiz bunları oluşturalım diye bir çalışma yapmış olduk. Konuşmanıza katkı sağlamak için. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.